Şey Melike bak. Kızını çek, kızını çek Ali.
Evet.
Ben çektim.
Aferin. Ebe el salla ebe. Heh.
Ali hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Beni kameraya
Bak. Tamam, arı geldi. <laughs> Hadi gençler ya, öpmeye başlayın, ayıp oluyor bak.
Benden başlan bayram büyüğü benim mahallenin.
Dur oğlum, karıştırmayın öyle, sıradan öpün.
Sağ olun arkadaşlar, hiç gereği yoktu.
Öpün.
Yeter ya.
Şimdi olmadı bak, sırayı bozdunuz.
Beni çek oğlum, boş ver onları ya.
Olur mu oğlum? Millet hep seni mi izleyecek lan?
Şekerim yoktu gülüm, aldım elimde.
Safiye abla bayramı mübarek olsun.
Senin de gülüm.
Öpeyim.
Çekiyor mu?
Ali.
Çekiyorum, kayıttayım. Ver oğlum, bana kabıyla verecek.
Dur dur, şeker var içinde. Dur oğlum, buradan da şeker alıyoruz.
Çek çek.
Oğlum hep kamera sahibisin diye ayrıcalık bekleme ha.
İkili beşli, ikili beşli. Sen niye geldin ya?
Şuradan.
Sağ olun Allah Sağ ol.
Bayram mübarek olsun. Ne?
Ne?
Ha buradayım.
Bak bak, çek lan, çek lan, çek lan.
Oğlum Öptük bir daha öpelim ya.
Ali ver, çekip seni ver.
Ver çek şurada.
Hadi hani cevizlerin
Ne cevizi lan?
Süleyman. Ama bunu gelsene oğlum. Kızını çektik. Şeker alın bak hala. Ver beni çeksin diye. Şeker al lan Ali. Şeker al. Şeker al Ali. Hepsini alma lan. İstanbul'dan mı geldin?
Alıyoruz zaten, alıyoruz.
Sana abi bayram mübarek olsun.
Sağ ol abi, Keloğlan öp.
Oğlum.
Ben Allah evladım, Allah çok.
Araya bir fotoğraf kaçtı ha.
Olsun.
Onu silersin.
Bekliyoruz.
Yani bir yerde çık.
Tavuk mu kaçtı?
Fotoğraf kaçtı.
Oğlum arkadan alma millet, önüne geç.
Oğlum
Sen kime diyorsun? Oğlum sizin ev burada değil mi?
Yine boş ver, çünkü var burada bak. Bak utanmadan bir de araba koymuş oraya. İki tane yerine gidiyor.
Allah bir daha erdirsin.
Öptüm lan.
Öp oğlum öp.
Şeker, şeker, şeker.
Dur oğlum dur.
Haram olur.
Dur, birer tane fazla yok.
Aldın oğlum yeter. Birer tane. Al evladım.
Sezgin.
Sağ ol evladım, sağ ol.
Bayram mübarek olsun.
Eyvallah.
Alın alın.
La dur lan. Dur lan. Haram oğlum öyle öyle günahtır küserim. Al görüyor musun?
Kendine veriyorsa ya.
Ha, ha. Hadi.
On şeker, şeker verdim gel.
La geç oğlum verdim.
Oğlum hadi bayramda şimdi adam ev sahipliği yapıyor ya. Ayıp size.
Şerefsize bak.
Senin kardeş bayram mübarek olsun.
Öp evladım öp. Eyvallah.
Kardeş
Sezgin oğlum, senin şekerini almak için geliyorum.
Lan elim.
Eyvallah kardeşim sağ ol. Dur verim gel. Al al.
Ne ben de bayram mübarek olsun diyorum.
Eyvallah. Ha siktir lan yürü kardeşim.
<laughs>
Şerefsiz. Öpmüyorum oğlum. Dur lan oğlum herkes poşet saldırıyor arkadaş ya.
Dur, gel bir de sen çek bizi. Çek, ben şununla bir bayramlaş.
Al.
Bayramım
Eyvallah eyvallah.
Mübarek olsun.
<laughs> Eyvallah kardeşim sağ ol. Al düşmesin yavaş.
Para, parasını alırım ya.
Oğlum lan ya boş adam ya.
Ve ben öyle duydum ya memurun birinden.
Düğünün yere gelme şeref. Yeni mi geldin?
Kenan nerede lan?
Kenan Tahsin'le geldi.
Bayram mübarek olsun.
Efendim nice bayramlar inşallah bayramınız mübarek olsun.
İmdat! İmdat!
Allah bir daha erdirsin.
İmdat!
Kardeşim bayram mübarek olsun, hoş geldin.
Bayram mübarek olsun.
Oo.
Sağ olasın.
Oğlum adam uykulu gece on ikiye kadar çalışmış belli.
Kesene bereket. Firmayı bu kapatmış.
Oğlum imdat. Neredesin lan imdat?
Aga bayram mübarek olsun be. Oğlum yüzüme bakıp hiç iyi görmüyorum seni ha.
Bu köyümüzün danası. Kameradan ses çıkıyor oğlum ya. Oğlum çekmiyor ya. Sezgin. Karizmalı hastayım be abi.
Ne var lan? Ulan zorlasana moruk onu.
Ha?
Zorla zorla.
Mustafa ben İsmi ne?
Neyse.
Rümeysa el salla bakın bir.
Bay bay yap. İseledin yine hadi.
Hadi bay bay et.
Kızım bay bay yap. Bay bay yap abi.
Hadi hadi.
Bay bay yap kızım.
Rümeysa.
Bay bay yap hadi.
İyi tamam hadi gel.
Böyle yap kızım hadi. Yap.
Yapamaz.
Sen nasılsın? Murat abi. Ne yapıyorsun abi ya?
Kim ya?
Çek ya.
Bir yirmi sene daha bir araya gelemezsiniz. Boka bastık bu arada.
Kaç sene? Kaç senede?
Şaka yapıyorum oğlum, dur ya. Uzun zamandır çekmiyoruz.
Oğlum kamerayı bozacaksın, çok parlatıyorsun dur ya.
Kafasını bakın işte görüyorsunuz.
Ben şeker alıyorum oğlum.
Dur dur dur. Şu Yasin'in kafayı bir zoomlayalım. Yasin kafanı eğ. Öne doğru az bir şey. Az bir şey. La eğsene az bir şey.
Ne yapıyorsun? Ne zaman geldin?
Hani bak. Bu mu? Gel canım benim. Gel bakayım gel. Büyüğü yoksa ben bunu severim ama.
İki tane lan. İkisi de aynı.
İkisi de ufak mı? Se sever.
Ha aynı.
İşte köpeklerin boyunu görüyorsunuz, adeta bir dev gibi. Öp hadi öp öp. Öp.
İşte kameraman sahibinin beklediği ayrıcalığı görüyorsunuz.
Yok yeter daha üç dört ay gezdiler daha ne?
Ben çıkmıyorum kalan gelsin.
Bunu.
Çekme oğlum, böyle ayıp oluyor ya.
Olmaz oğlum. Sonra diyorsun kameranı alırım bak işten kovarım.
Oğlum dik çeksene ya.
Olur mu lan hiç?
Ters saat
Fotoğraf makinesi değil oğlum öyle.
Ben hep çapraz çekiyorum ha.
Bir de ayakları gözükmüyor.
Şimdi bunlar izlerken diyecek ki nasıl çekmiş şuna bak. Ama kameraya daha çok kişi sığıyor çapraz. Karizmatik bir adamı çekmek lazım. Bu köyümüzün genel müdürü.
Bana sığıyor mu?
Köy adamı görsün çek de.
Ömer ne diyor lan? Sığıyor mu muyor mu? İşte oğlum kamera, şey, kameraya müşteri buldum. dokuz yüz milyon veriyor. Bundan sonra hep o adamı çekeceğim. Satıyorum.
Bak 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 lan çok kurnazsın var ya.
Savaştan tanı.
Köyü satacağız abicim.
<laughs> Bir tane vatan haini çıktı.
Show T V A T V'ye çıkmak istemiyorum diyeceksin.
What is this?
Show T V A T V'ye çıkmak istemiyorum.
Ha, thanks you.
Tamam. Sen?
Benim yüzüme bir şey gel tamam ben. Yüzüm görmesin.
Oo, ayıp ettin Ömer. Senin yüzüne çok güzel şeyler düşünüyorum.
Çarşaf alt istiyor.
Emrullah sen?
Bakayım kafana yarıp duruyor mu?
Bu arkadaş hem dilsiz hem sağır.
Duruyor şurada. Armut ağacının ağzına bir girdi, drar dedi kafaya inince. <laughs> Kafa yarıldı.
Kim o?
Fatih. Rıza Gömbaş. Abisi bir taş attı. Bu ya da
Hadi ya toplu konuşun, herkes biraz daha konuşsun, böyle olmuyor. Sezgin konuş.
Oğlum bir sus da motoru soğutsun ya.
Olsun, benim motoru soğutuyorum ben.
Allah Allah.
Klimalı oğlum benim motor.
Ha. Isınmıyor mu?
Kendiliğinden soğuyor. Hararet yapmaz.
Kaç saat çekiyor?
Bilmiyorum vallahi ya.
Her yerden alıyor mu?
Patlıyor patlıyor, dikkat edin. Korkmayın.
Onu da bilmiyorum.
Saldırı yapıyorlar korkma.
Bıktım be. Çat pattan.
Abi saldırı yapıyorlar ya. Oraya da dağıtırız orada.
Buraya atmayın lan oğlum bak.
Oğlum akıllı ol bak.
Atarsanız çekmem bak sizi. Hadi. Ya at. Kalksınlar hepsi. Hadi bak.
Nihat ecelini yazarsın ben sana diyeyim.
Şşt, Baykuş, sende cesaret var oğlum, sen at.